Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. İki tane sevgilimi aldatıyorum şu anda.
Oo, o da çok güzel. E, Bursa'ya gezmeye mi geldik ya da Bursalı mısın?
Ee, bir sevgilim buralı, bir tanesi Trakya'dan. O yüzden.
Evet.
Onun için geldim.
Peki Bursa'yı beğeniyor musun?
Çok beğendim, taşınacağım.
E, Bursa'mız güzeldir. İsmini alabilir miyiz?
Ee, ismim söyleyeyim hemen İlayda.
Ben de Asip, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İlayda, sevgilin var mı?
Sevgilim evet var, iki tane dedim ya.
Maşallah. E, şöyle bir şey söyleyeyim. Sevgilin varken hiç başka birinden hoşlandın mı?
Çok hoşlandım.
E, nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Abisine aşık oldum.
Abisine aşık oldun.
Evet.
Aşk-ı Memnu iki başlasın. E, şöyle bir şey söyleyeyim. Peki e, abisinin bu olaydan haberi var mı?
Hayır yok, evlenince öğrenecek.
Peki e, çocuğun haberi var mı?
Hayır yok.
Onun da haberi yok.
Evet. Ama bana, ben ona dedim ki seninle sadece arkadaşız.
Peki.
O da bana dedi ki ben de seninle arkadaş kalamam dedi, engelledi beni.
Ha, peki anladım. Peki iki kişi nasıl yürütüyorsun?
Çok basit.
Üçüncü geliyor mu?
Evet. <laughs>
<laughs> O da güzel. Peki bu ilişkilerden hoşlanıyor mu yani üçlü dörtlü? Bir kişiye bağlı kalamıyor mu?
Aslında kalıyordum ama beni aldattılar, ben de onları aldatıyorum. Bu işler karşılıklı.
Yani bütün erkek. O da güzel.
Yani bütün erkekler aynı. Onlar ne yapıyorsa ben de onu yapıyorum. Hak ediyorlar.
Ama erkekler de bütün kızlar aynı diyor.
Yalan. İnanmıyorum onlara. Yani ben aldatıldım tam dokuz kere aynı kişi tarafından.
Oo, bu ne ne demek ya?
Diyeyim. Yani rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun, iyi günler.